Evet, herkese <laughs> aynı muhabbeti aynen yapamayacağım için.
Aynen öyle.
Az önce çektim ama hafıza kartı hatası verdi. Yine aynılarını yapıyormuş gibi zaman geriye aksın. Dudaklarım çok şiş, farkındayım ama gerçekten dolgu yaptırmadım. Sadece yeni uyandım.
Yani keşke bir önceki sahnelerde uğradığımız şoku görseydiniz.
Keşke silinmeseydi çünkü kamerayı açar açmaz şok oldum. Bakar mısınız? Yüzüm çok neden bilmiyorum ama çok ödemli. Yeni uyandım. Şu anda Nişantaşı'na Sephora'ya gidiyoruz. Bir ürün almam lazım. Güzel bir haberden bahsedeceğim size. Yüksek ihtimal videoyu attığımda izlemiş olacaksınız. Ama olsun, ben yine de bahsedeceğim. Ve bugün gerçekten çok işimiz var. Ayşem bana yardım etmeye geldi. Yani çekim vesaire olarak çok işimiz var. Çok açız. Yemek yedin mi? Yemedim.
Hayır tabii ki.
Ben de yemedim. Saat 12:22 ve biz yola çıkıyoruz.
Evet anlat. Hayatın nasıl gidiyor?
Hayatım çok güzel. Zamanki gibi bir trafik.
Aynen öyle.
Nişantaşı'ndan nefret ediyorum.
Buranın trafiği asla ama asla bitmiyor. Gerçekten bitmiyor.
Sen neler yapıyorsun? Sen anlat. Bayağıdır vlog çekmiyoruz.
Evet. Biz her gün görüşmeye tekrardan tabii ki de devam ediyoruz. Ama videoda hep çekilmiyor be. <laughs> Ama beraberiz. Yaz. Tatiller yaptık.
Bitiyor yaz. Ay, tatiller.
Ama bitiyor artık, havalar belli etmeye başladı kendini.
Peki son tatilimizdeki başımıza gelenler?
<laughs> Arkadaşlar bacağım sakatlandı. Gözüküyor mu bacağım? Bak iz kalacak bu. Ben dedim ona iz kalacak diye.
Bir şey olmaz, az kalır ya, geçer.
Yok mu benim hemen bir dermaroller almam? Bacağıma yapıyorum böyle.
Bacağına.
En yüksek iğnelisinden. İşte sakatlandım arkadaşlar. Tatile gittik Cunda'ya.
Nasıl sakatlandın?
Bacağıma demir girdi, paslı. <laughs> Ve o kadar alakasız ki <laughs> Şeyda'ya aynen böyle yaptım denizin içindeki.
İskelenin demiri girdi.
Oh bacağımı vurdum yaptım. Sonra bir baktım bacağım kanıyor. Sonra sefalet köpek gibi <laughs> süründük Cunda'da.
Kötüydü gerçekten.
Bir sağlık ocağı problemi yaşadık.
Ha, burayı kapatmışlar.
Evet ondan. Hastaneye gittik ve
Ama sen çok akıllısın be yavrum be. Öyle geçemezsin ya.
başladık.
Böyle bir şey yok ya. Bak bir şey daha söyleyeceğim. Yeşil ışık yanar yanmaz kornaya basmayın.
Evet. Demin kavga ediyorduk.
Çıldırıyorum. Demin kavga çıkartıyordum ya. Yeşil ışık böyle tınk etti. Ne yapıyorsun ayol?
Bak yeşilin daha Y'si yandı bak. Yeşil de olmadı.
Aynen öyle, hani anlayamadım. Hani yandı. Ben zaten hani arabayı dot kornaya basıyor biri.
Dot.
Araba daha kalkmıyor ya. Hani bir bekle, bir yanını gerçekten bir saniye bile olmadı. Yandığı gibi böyle bekliyor ve basıyor kornaya. Öyle kornalaştık onunla. Küfürleşmek manasına geliyor trafikte.
Aynen öyle.
Ama gerçekten hani çok sinirleniyorum ya. Yapmayın. Ben var ya kimseye basmıyorum. Olabilir. Araba kalkmıyor olabilir.
Ha, ben bazen basmıyorum, ona bile basmıyor. Sen hiç kullanmıyorsun kornayı.
Basmıyorum ya diyorum. Gerçekten kullanmamaya çalışıyorum. Hani araba kalkmıyor olabilir. Belki öndeki araba manuel bilmiyorum. Belki acemi falan filan. Olabilir yani. Niye yapıyorsun? Ha mesela bazıları hani telefonla oynuyorlar.
Evet doğru.
Onları önde aynadan görüyorum. Onlara basıyorum. Çünkü uyandırıyorum yani onları.
Dağıt.
Ama adam gerçekten hani bekle böyle bakıyorum zaten aşağı. Görüyorsun, arkamdasın yani.
Evet doğru.
Neyse, izliyorsa buradan.
Onu o kornaya iade ediyorum.
Hadi kapat.
Ne yaptığımızı söylüyorum. Nişantaşı'nda şu anda yemek yemeye geldik. Kahvaltı yapmadık. O yüzden bir salata yiyeceğiz. Aradığım ürün Nişantaşı'nda yoktu. O yüzden buradan çıkıp Zorlu'ya gideceğiz. Ama çok açtık ve yani bu trafiği çekmişken en azından burada yemek yiyelim dedik. O yüzden gitmiyoruz. Birazcık daha sessiz bir ortama geçtiğimde size anlatacağım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada bana bazen şey deyip duruyorlar. Güzelleştin sen bir. Arkadaşlar ben o kadar hep aynıyım ki sadece kendime bazen bakıyorum, bazen bakmıyorum.
Hep güzelim yani.
Aynen öyle. Hep güzelim değil mi ama? <laughs> Ama
Küçük çanta sevdan yok bugün. Bugün bir tık büyük bu.
aynen. Evet, bir tık büyük ama normalde daha küçük takıyorum. Şu kadar falan takıyorum.
Şu kadarcık bir çanta tak.
İçine ne sığıyor? Kartım. Kartım, para, o kadar. Onu izliyorum.
Neyi?
Ya nar ekşili. Banacağım bundan. Bandıra bandıra.
Ben süper tahıllar salatası yiyorum. Ayşen de Sezar salata yiyor.
Şov olsun diye.
Şimdi Sephora'dan çıktık. Annem ayakkabılarımı çok beğendi dün. Bayağı <laughs> beğendi yani annem kolay kolay ayakkabılarımı beğenmez. Ona benim ayakkabılarımdan alıp sürpriz yapacağım. Ben normalde 37 giyiyorum. Annem 38 giyiyor. Dün bilerek benim ayakkabımı denettim. Böyle yani sıktı biraz ama yani 38 tam olacak gibi ama yine değişim kartı alacağım. Aynısını alıp sürpriz yapacağım bu akşam ona. Şundan şu anda geliyor. Bayağı güzel bir şey. Bundan alıyorum. Ne kız?
Bu çok güzelmiş ha. Kalın taban olarak.
Evet. Güzel ayakkabılar var.
Ben Vans istiyorum.
Şunu ben bunları hiç beğenmedim ya. Bu affedersiniz ama çok çirkin bir ayakkabı ya.
Toynak. Toynak ya. Direkt toynak.
Hayır, çirkin ayakkabıları seviyorum da bu gerçekten çok çirkin ya. Yani alan varsa kusura bakmasın ama mesela önü belki böyle olmasaydı. Boş verin, sevenler şimdi şey yazıyor. Sen <laughs> alanlar varmış bir de.
Bana ne?
Hiç Vans'im olmadı biliyor musun?
Ben de hiç Vans giymedim.
Çünkü ben hemen patlatırım kesin bunları.
Evet, ben de o yüzden patlatırım diye hiçbir zaman almadım.
Bir saat önce falan eve geldik. Böyle hazırlandım. Tekrardan yüz makyajımı yaptım. Saçımı falan yaptım. Neden? Çünkü Fenty Beauty'nin global Instagram hesabında bir takeover daha yapacağım. Bu benim 3. takeover'ım olacak. En son geçen sene yapmıştım. Ve bu seferki takeover için Avrupa'dan influencer olarak beni seçmişler. Gerçekten çok mutlu oldum. Ve özlemiştim. Daha öncesinde 2 defa takeover yapmıştım İngilizce olarak. Yani onların storylerinde makyaj yapmıştım.
Bugün de güzel bir konumuz var. Güncel bir konu. Onunla alakalı ufak bir uygulama yapacağım. Bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Setup'ımı kuracağım şimdi. Ürünlerim de tamam. Zaten şu kullandığım ürünler. Şu gloss'u çok seviyorum. Bunu göstereceğim. Aşkım. Oh. Çikumu da öpeyim. Çiku seni bir kere öpebilir miyim? Ay hanımefendi çok kibar. Olanları sana izleteceğim. Okeylediklerimizi de geçeceğiz devamına. Hello Fenty family, I'm Şeyda from Turkey. Today I'm taking over Fenty Beauty Instagram stories. Şeyda from Turkey. Today I'm taking over Fenty Beauty Instagram stories to show you my lip care routine to avoid dry lips while wearing a mask. I'm so excited. Let's get started.
Tada! Ama hayır ya, beni niye böyle yaptınız?
Kandırdık seni işte. Sürpriz olsun diye.
Sürpriz böyle olur kızım.
Aa, sen de mi ondan aldın diyecektim.
Evet, biz anlaştık aramızda.
Ay, ilk defa ayakkabı beğendim. Bu bilir beni, ben hiç ayakkabı beğenmem.
Şu anda saat gece 3.30 ve benim işlerim 2 dakika önce falan bitti. Bugünün işleri. Yarın da halledilmesi gereken işler var. Gözlerim yorgunluktan ölüyor. Çünkü o kadar çok bilgisayara baktım ki. Yani çok fazla video çektim. Çok fazla ışığın altında kaldım. Gönül rahatlığıyla uyuyacağım işlerimi bitirdiğim için. Bir yandan vlog da çekiyorum çünkü bayağıdır vlog çekmiyordum. O yüzden bu da güzel bir şey. Sabah erken kalkmam gerekecek. Çünkü yarın temizlik günü, evde büyük bir temizlik olacak. Ya bu videoyu yetiştiremedim storylerden önce. O yüzden üzgünüm. Çünkü birkaç tane acil işim çıktı ve bitiremedim story'yi. O yüzden Fenty'ye çıkmadan <laughs> önce size haber veremedim. Ama şu anda Fenty Beauty Global hesabındayız. O kadar yorgunum ki bugün eve geldiğimde. Şu an yüzümün şişliğinden yorgunluğum anlaşılır herhalde. Bu yorgunluk şişliği yani bildiğin. Eve gelip biraz uyudum. Ve böyle birden uyandım. Normalde sabaha alarm kurmuştum ve uyanmayı düşünmüyordum. Birden böyle bir uyandım, bir baktım yarım saat önce Fenty storyleri paylaşmış. O yüzden hemen şimdi bakıyoruz.
Hello family, I'm Şeyda from Turkey. Today I'm taking over is one of
Bir de bir Reels çektim. Bunu girip izleyin en iyisi. Çünkü kalıcı olarak paylaştılar bunu. Eve girdim şimdi. Annem aldığım ayakkabı olmadı. O yüzden onun numarasını değiştirdim. Değiştirmedim daha doğrusu, gelecek yokmuş. Allah!
Bak bunlar hep yanıma geliyor ama Ceku hiç yanıma gelmiyor çok iyi. Oh. Şimdi bir iyi bir de kötü haberim var. Kötü <laughs> haberle başlayacağım. Bu sene Cadılar Bayramı'nda Cadılar Bayramı makyajı gelemeyebilir. Biliyorsunuz ben Cadılar Bayramı haftasında, yani Ekim'in son haftasında video atıyorum. Bir tane değil yani 3-4 tane atıyorum. Geçen sene 4 tane atmış olmam lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ve böyle bir ay öncesi falan hazırlanmaya başlıyorum. Yine o şekilde başladım. Lenslerimi sipariş ettim. İşte hikayelerimi yazmaya başladım vesaire. Ama şöyle bir şey oldu. Bu da iyi haber. Aslında bu yazın başında... Anam gel buraya. Gel buraya şimdi göstereyim. Şimdi onu bir göstereyim. Oy oy. Bu yazın başında 2-3 tane story atmıştım. Kaş'ta Düşler Akademisi'ne gittiğimizi ve onunla alakalı güzel bir proje olacağını. O projenin tarihleri kesinleşti ve 5-26 Ekim arasında Kaş'ta bulunmam gerekecek. Yani %80 ihtimalle. O yüzden de tam aslında çekim yapacağım zamana denk geldi. Yani bugünden itibaren bütün işlerimi halletmem için 2 hafta sürem var ve İstanbul'da da yapmam gereken bir sürü işlem var. Özellikle Kaş'a gideceksem buradaki bayağı bir şeyi halletmem lazım. Zaten 10 gün boyunca annemin diziyle alakalı bir sıkıntı var. Onu fizik tedaviye götürüyorum vesaire. Ve lenslerim yetişmeyecek. Normalde Ekim'in başında elimde olması gerekiyor. Ama ben <laughs> gidiyorum. Yani böyle iyi ve kötü bir haber karışık. Yapacağımız iş çok güzel bir iş. Döndükten sonra Cadılar Bayramı yetişmeyecek ama en azından normal zamanlarda atabilirim. O hikayeleri yazabilirim. Bir yıl beklemeyeceğim <laughs> yani. Kaş'a gitmeden önce yapmam gereken şeylerden biri de kedilerimi ayarlamak şu şekilde. Ceku ve Chucky annemle durabiliyor ama Makbuş annemle durmaktan nefret ediyor. O yüzden benim gitmeden önce 1-2 gün annemde kalmam lazım. Makbuş'u da alıp yanıma. Çünkü Makbuş benim sözümü dinliyor ve beni seviyor. Sahibi olarak beni görüyor. Mesela Chucky ile Ceku çok öyle değil. Her yere götür dururlar yani. Onların çok umurunda olmuyor. Anlaşıyorlar diğerleriyle. Ama Makbuş'un benimle beraber 1-2 gün boyunca annemde kalması lazım ki. Yani anneme geçen ben tatile gittiğimde annem kedileri kendisine götürdü ve Makbuş anneme tıslamış falan böyle. Annem Makbuş'a çok söz geçiremiyor. O yüzden gidip onları halledeceğim o şekilde. Ay. Onun dışında bu ara YouTube'a çok fazla video atmıyorum. Biliyorsunuz siz de. Yorumlar, DM'ler falan geliyor. Farkındayım.
Atmadım da farkındayım. Ben atmıyorum çünkü. Şöyle bir şey. Yani bu 2,5 aydır falan, hatta belki 3 aydır. Yani YouTube'a karşı biraz motivasyonumu kaybettim. Ya daha doğrusu motivasyonumu kaybetmedim ama şöyle bir kafaya girdim. Video çekmek zorunda hissettiğimde ve video çekmek istemiyorum. Sadece mesela makyaj videolarımda özellikle bu kafadayım. Gerçekten beğendiğim bir fikir, beğendiğim bir challenge ya da beğendiğim bir makyaj varsa makyaj videosu atmak istiyorum. Ben de hiç alışkın değilim. Siz de biliyorum hiç alışkın değilsiniz. O yüzden aslında böyle çok mesaj yorum falan geliyor. Yani bu ara böyle bir motivasyon düşüklüğü oldu bende, olabilir. Psikolojik olarak yorulduğum dönemler. Zaten karantinadan sonra hepimiz psikolojik olarak yorulduk. Ama yani benim bu YouTube konusunda yani ekstra bir motivasyon kaybım oldu. Onun da farkındayım. Ama kendimin çok üstüne gitmiyorum. Yani çekeceksin, çekeceksin diye tutturmuyorum kendime. Çünkü 5 yıldır sürekli video atıyorum buraya. 5 yıldır YouTube'da varım ve içerik üretiyorum. Ve dediğim gibi en fazla 2-3 hafta video atmadığım, çekmediğim olmuştur. O yüzden bunun normal olduğunu düşünüyorum. Böyle bir döneme girmemin. Kafamda çünkü olan bir sürü şey var. Düşündüğüm bir sürü şey var. Yani çok kötü şeyler yok. Yani çok kötü şeyler yok çok şükür. Hani öyle inanılmaz büyük bir sıkıntı, problem içinde değilim. Ama psikolojik olarak bir şeylerden yorulduğum bir vakitteyim. Bu sadece YouTube'la alakalı da değil. O yüzden kendime böyle bir şey koydum yani. İzin gibi bir şey koydum. İzin de değil aslında. Hala sürekli aklımda ama hani mesela bu vlogu açmak istediğim için yani evet ya bugün ben vlog çekeyim. Hani iyi hissediyorum kendime, vlog çekmek istiyorum dediğim için açtım kamerayı. Onun dışında zorlamak istemiyorum kendimi çünkü psikolojime iyi gelmeyecek gibi hissediyorum. <laughs> Allah! Ay vallahi yine çok konuştum ya. Saat kaç? 11.30. Çok enerjim düştü birden ya. Bunları konuşunca. Çok sıktım değil mi sizi? Ben gidiyorum o zaman. <laughs> Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.